Merhaba gençler. Bugün fizik biliminin en güzel konusu olan itme ve çizgisel momentumla ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuz gelsin. Durmakta olan bir cisme etki eden net kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği şekilde verilmiştir. Buna göre hangi zaman aralıklarında momentum vektörünün büyüklüğü değişmiştir? Momentum vektörünü öğrenelim. Bir cismin momentumu, momentum vektörü cismin kütlesi ile hızı, o anki hızı arasındaki ilişkidir. Bir cismin momentum vektörünün değişmesi için cisme bir itme uygulanması gerekir. Cisme uygulanan itme vektörü de cismin kütlesi ile hız değişiminin çarpımı ile bulacağız. Hız değişimi içinde Newton'un hareket yasasından yararlanacağız. Newton'un hareket yasasına göre bir cisme uygulanan net kuvvet cismin hız değişimi olan ivmesinden etkilenir. Şimdi cisme uygulanan net kuvvet zaman grafiği verilmiş burada bize. Net kuvvet zaman grafiğinden yararlanarak aynı grafiği benzeterek ivme zaman grafiği olarak kullanabiliriz. İsterseniz hemen şurada cismin ivme zaman grafiğini çizelim. İvme zaman grafiğini belirtelim. 0, T, 2T, 3T. 3A, 2A ve A. Birinci zaman aralığında cismin ivmesi 3A'dan A'ya kadar düşmüş. Daha sonra ivme sabit. Daha sonra ivme A'dan 2A'ya kadar çıkmış. İvme zaman grafiği verildikten sonra biz bu cisme ait hız zaman grafiğini rahatlıkla şurada çizebiliriz. Hız zaman grafiği bizim için çok önemli. Çünkü hızını bilmedikten sonra momentum değişimini bulmamız zordur. Hemen hız zaman grafiğini çizelim. 0, T, 2T ve 3T. Birinci zaman aralığında ivme azalıyor. İvmenin azalması hızın azaldığı anlamına gelmez. Buna dikkat etmemiz gerekir. İvmenin azalması hızdaki artışın azaldığını gösterecektir. Hızdaki artış grafiği ters parabol grafiğidir.
İkinci zaman aralığında ivme sabit, ivmenin sabit olması hızın düzgün olarak arttığını gösterir. Üçüncü zaman aralığında ivmemiz artıyor. Zaten hızın doğrudan arttığını gösteriyoruz. Momentum vektörünün büyüklüğünün değişmesi için hızın değiştiğini bilmemiz gerekir. Birinci zaman aralığında hız dikkat ederseniz artıyor. İkinci zaman aralığında hız artıyor. Üçüncü zaman aralığında hız artıyor. Demek ki 1, 2 ve 3 aralıklarında hız artıyor. Doğru cevabımız E olacak. Sıradaki sorumuz güncel bir soru gelsin. Bir çarpışma testi için cansız manken emniyet kemeri takılmadan otomobilin sürücü koltuğuna yerleştirilmiştir. Bu otomobil yatay bir yolda 10 metre bölü saniyelik sabit hızla giderken duvara çarptığında 0,1 saniyede durabilmektedir. Bu esnada kütlesi 80 kilogram olan manken direksiyonun kollarına uyguladığı tepki kuvveti ve vücuduna etkiyen sürtünme kuvvetleri yardımıyla durabilmektedir. Mankenin çarpışma esnasında otomobile göre hareketsiz kalabilmesi için ortalama itme, impuls kuvveti en az kaç Newton olmalıdır? Mankenin hız değişimi ile ilgili, yani momentum değişimi mankene uygulanan itme ile ilgilidir. O zaman mankene etki eden itme momentum değişimine eşit olmuş olacak. Yanlış bir anlayış var burada, çok önemli. Dikkatinizi çekiyorum. İtme momentum değişimine eşittir. Momentuma eşit değildir. Bunu da özellikle belirtelim. Cisme uygulanan itme, cisme uygulanan kuvvet ile kuvvetin uygulanma süresi çarpımına, momentum değişimi de cismin kütlesi ile hız değişimine eşit olmuş olur. 10 metre bölü saniye sabit hızla giderken duvara çarptığında 0,1 saniyede durduğuna göre son hızı 0 olacaktır ve hız değişimi 10 metre bölü saniye olmuş olacak. Mankenin kütlesi 80 kilogram olduğuna göre yerine yazıyorum. Durabilme süresi 0,1 saniye, yani 1 bölü 10 cisme uygulanan ya da mankene uygulanan net kuvvet, bunu özellikle belirtiyor. İtme kuvveti dediğimiz bu kuvvet, cisme uygulanan itme kuvveti 80 çarpım 10 çarpım 10. Şuradan aldığımızda 8000 Newton olur. Doğru cevap D seçeneği olacak. Sıradaki sorumuz gelsin. Kütlesi 4 kilogram olan cisim yere 8 metre bölü saniye büyüklüğünde hız ile yatay düzlemle 30 derece açı yapacak biçimde çarparak 8 metre bölü saniye büyüklüğünde hız ve aynı açı ile şekildeki gibi yansımaktadır. Buna göre yatay yerin cisme uyguladığı itmenin yönü ve büyüklüğü hangi seçenekte doğru verilmiştir? Önce 4 kilogramlık cismin yere doğru gelirken ki itme vektörünün yönünü çizelim. Momentumlarını belirtiyorum. 4 kilogram kütleye sahip ve 8 metre bölü saniye hızla yere 30 derece açı yapacak şekilde geliyor. Bu cismin momentumu şöyle 32 Newton saniye ya da kilogram metre bölü saniye olacak. Yukarı doğru momentumumuz da yine aynı şekilde 32 Newton saniye olacaktır. Momentum değişimi cisme uygulanan ya da yatay yerin uyguladığı itme olacak. İtme de momentum değişimine eşit olduğuna göre momentum değişimi de son hız eksi ilk hız ile bulunacak. Son hız vektörüm yukarı doğru yatayla 30 derece açı yapacak şekilde, ilk hız vektörüm de yere doğruydu. Ters çeviriyorum. Bu ikisinin bileşkesini alırsam şu şekilde yerin cisme uygulamış olduğu momentum vektörü ya da itme vektörünün değeri 32 Newton saniye. Yönü de yukarı doğru olacak. Yukarı doğru 32 Newton saniye. Doğru cevap E seçeneği olacaktır. Gelsin yeni sorumuz. Bu soruda güncel bir soru yine. Aşağıda kütle, ağırlık ve hız bilgileri verilen hareketlerden hangisi aynı zaman aralığında en küçük kuvvet ile durdurulabilir? Tüm sürtünmeler ihmal edilmektedir. Yerin çekim ivmesi 10 metre bölü saniye karedir. Şimdi sorun içerisinde hemen şurada aynı zaman aralığında diye belirtiliyor. Aynı zaman aralığında dediğine göre biz bütün seçenekler için zamanı eşit tutacağız. Cisme uygulanan itme kuvveti, en küçük kuvvet dediğimiz itme kuvveti. İtme kuvvetini itme ve momentum değişiminden, momentum değişiminden söylersek cisme uygulanan kuvvetin uygulanma süresi kütle çarpım hız değişimi şekliyle aynı zaman içerisinde dediğine göre delta t'yi almamıza gerek yok. Cisme uygulanan en küçük kuvveti söyleyecek. O da kütle ile hız vektörünün çarpımı. Öncelikle A seçeneğinde kütleyi 0,2 ton verilmiş. 0,2 tonu biz hemen 200 kilogram olarak alalım. A seçeneğinde 0,2 200 kilogram. Şimdi hız vektörüne bakalım. Hız 18 kilometre bölü saat. Onu da metre bölü saniye çevireceğim. 18 çarpım 10 bölü 36. Pratik bir kural bu. Şuradan alırsak 5 metre bölü saniye olur. 200'ü 5 ile çarparsam A seçeneğinde cisme uygulanacak en küçük kuvvet 1000 Newton'dur.
B seçeneğine gelelim. Yine aynı şekilde 1200 Newton demiş. Ağırlığı 1200 Newtonsa kütlesi 120 kilogramdır. Hemen şurada yazıyorum. 1200 bölü 10'dan 120 kilogram. 120 kilogramı 10 ile çarparsam 1200 Newton'luk bir kuvvet etki etmiş olur. C seçeneğine geliyorum. Ağırlığı 2000 Newton diyor. 2000 Newton 200 kilogramdır. 36 kilometre bölü saati yine metre bölü saniyeye dönüştürüyorum. 36 çarpım 10 bölü 36'dan 10 bölü 36'dan 200 çarpı 10 2000 Newton'luk bir kuvvet etki eder. Sırayla D seçeneğine geliyorum. 4 ton 4000 kilogram demektir. 5 metre bölü saniye ile çarparsam 4000 çarpı 5 20.000 Newton'luk bir kuvvet eder. E seçeneğine geliyorum. 0,2 kilogram, kütlesi 0,2 kilogram, 200 metre bölü saniye hız ile namludan çıkıyorsa bu da 0,2 çarpım 240 Newton'luk bir kuvvet etki eder. Cisme uygulanacak en küçük kuvvet 40 Newton, E seçeneği mermi içindir.